Evet arkadaşlar, e, ilk sorumuz, evet, şuraya bakalım ilk sorumuz. E, yine arkadaşlar kimyanın çalışma alanlarıyla ilgili bir sorumuz olmuş. Kaç tanesi kimyanın çalışma alanına girer diyor. Boyacılar, bakın boya maddeleri, yapay doğal gübre, ilaç farmakoloji, özellikle patlayıcılar yani azot içeren elementler veya patlayıcı yapımı, kağıt sanayisi, yağlar, bakın yağların ayrılmasına kadar, bir de çamaşır temizlik malzemesiyle ilgili her şey. Yani kimya her yerde arkadaşlar karşımıza da çıktığını söyleyebiliriz. Evet. Arkadaşlar burada da e, kimyasal türler arası etkileşimden bir soru olmuş. Arkadaşlar şunu gördüğünüz zaman e, elektron denizi modeli yani metalik bağ aklınıza gelsin. Bu bir metalik bağ içeren bir kristal katıdır. Tabii metal bağlar içeriyor ve elektron, bakın e, elektronların içerisinde yüzmüş. Şunlar çekirdekler, şunlar da elektronlar. Metal katyonu, metal katyonu serbest hareketli iyonlar yani elektron deniziyle çevrilmiş olarak bulunur demiş. Metalik bağ, metallerde haddeleme, ısı, elektrik iletkenliği, metal, e, e, parlak görünüm gibi. Yani metalin genel özelliği. Yani buna sen e, haddelemeden kastın hani hareket edebilmen, şekil verebilmen, ısı iletmesi, bunlar tamamen metalik bağ özelliğinden kaynaklanıyor. O yüzden biz cevap olarak tüm özellikleri kabul ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuzda da e, yaygın adları istemiş. Kolay bir sorumuz olmuş. Şimdi birincisi kezzap dedi mi? Kezzap dediğimiz zaman çok tahriş edici, biraz da medyatik bir asitten bahsediyoruz. Karşımıza nitrik asit geliyor. Bakın yani C, D ve E. Bakın bunlarda şıkları elerseniz görmeniz hani temiz olur, rahat olur. Sonra bir sirkeden bahsediyor. E, tuz ruhu ve sirke demiş. E, ben zaten sirkeyle başladığı için burada cevabı yakalamış oldum arkadaşlar. E, sonra da bir zaç yağı demiş. Onu da teyit etmiş oldum. Cevabımız Bursa olarak işaretleyebiliriz. Arkadaşlar bu soruda da bakın özellikle L P G, L N G yani maddelerin genel özelliklerinden bahsetmiş. Bitkilerin ve hayvanların toprak altında fosilleşmesi ile kömür oluşur. Kömürün yakılması sonucu kül oluşur. E, petrol damıtma ya da bakın damıtma yapılırsa L P G benzin de hani alınabiliyordu. L P G kömüre göre daha çevreci bir yakıttır diye özellikleri vermiş yani yakıtlarla alakalı. Olayların üçünde de maddenin kimlik özellikleri değişir diyor. Halbuki petrolden L P G eldesi bir fiziksel hadisedir. Burada olmadı mesela. Bakın hatta ben ne yaptım? Biri direkt eliyorum. Test tekniği bana aslında diyor ki Denizli'yi işaretle diyor. Yani bakın doğru bilgiyi yakalarsanız mesela üçünde de kimlik özelliği değişir diyor. Kimlik kimyasal bir değişmedir. E peki devam edelim. Petrol gazlarının L P G'si bir fizikseldir. Bunu biraz önce söylemiştim. L P G'nin yakılması ya da kömürün yakılmasında değişim türleri aynıdır. Çünkü fosil yakıtlarda karbon ve hidrojen vardır. E, yandıkları zaman da karbondioksit gazını çıkaracaktır. Ama test tekniğiyle de bakın sonuca ulaşmak da kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da bakın dikkat ederseniz son yörünge iki olduğu için bu bir iki A grubu, iki sekiz iki tekrar iki A grubu ve altı A grubu. Yani on ikinci sorumuzda biz şunu görebiliyoruz. Grup numaraları Y ve Z eşittir diyor. Halbuki bakın hızlı bakarken X ile Y eşittir demesi lazım. Yani biri yine eleyerek başlayalım mı? Bu sefer iki tane kaldı elimizde. Ve birinci iyonlaşma enerjisi gruba bakar. Yani son yörüngede elektron ne kadar çoksa koparmak o kadar zor olur. O zaman iyonlaşma en büyük olur arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. E peki X ve Y'nin kimyasal özellikleri bakın benzerdir. Önceki sınavlarda da çıkıyor. Aynıdır demek hatalıdır ama benzerdir diyebilir. Niye? Grupları tuttuğu için e tabii ki benzerdir yorumunu yapabiliriz yani arkadaşlar. Evet, bu soruya baktığımız zaman bir ayırma tekniğini görüyoruz arkadaşlar. Z, X, Y sıvısıyla ayırma hunisiyle ayrılmaya çalışılıyor ve kesinlik. Ne dedik? Kesinlik sorularına lütfen dikkatli dikkatli bakalım arkadaşlar. Şimdi sıvıların, bakın sıvıların hacimleri arasında bir ilişki söylüyor. X de Y eşittir Z. Arkadaşlar bu karışımda, karışımda hacmi hele ki X, Y birbirine girdiği için arkadaşlar ee, bunların hacimlerini bilemezsiniz. Hacimleri arasındaki oran. Çünkü buradan hacim görünmez yani. O zaman buna ben kesinlikle doğru diyemem. Ama Z sıvısının X Y'de çözülmediği belli. Böyle bir şey olmuş olsa bu görüntüyü göremezsiniz. Z altta kalmış, X Y yukarıda kalmış. Demek ki Z bu ikisini içinde çözülmüyor. Net bir bilgi var. Bunlar da net bilgi lazım bize yani. E peki devam ettiğimiz zaman Z sıvısı X Y karışımından ayrılma işleminde çözünürlükten yararlanılmış. Halbuki yoğunluğu büyük olan alta iner. Bakın e bunlar birbiri içerisinde çözünüyor. O yüzden arkadaşlar burada çözünürlükten yararlanmaktan ziyade yoğunluk farkı öne çıkmış. Yani ona dikkat etmek lazım. O zaman net doğruyu bir tane yakalayabildik arkadaşlar. Net doğru. Evet, son sorumuz bir e, yine polimerle alakalı bir soru. Bakın polimer sınavlarda çünkü seviliyor bu sorular. Dikkat edelim. Burada özellik yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Anlamadığımız şeyler olsa bile arada mutlaka yakaladığımız bir şey olacaktır. Sürtünme katsayısı düşük, ısıya karşı dayanıklı, bazı makine parçalarının kaplanması diye gidiyor gidiyor. Şurada diyor ki bakın maddeye yapışmadığı, tencere veya tava gibi mutfak eşyalarında yaygın olarak kullanıldığı. Herkesin aklına sanırım teflon gelmiştir. Yani yapışmaz diye karşımıza gelmiştir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka çözümde görüşmek üzere.